Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere yepyeni dizi çekiminden yepyeni paylaşımları sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Can Yaman'ın yepyeni El Turco adlı e, dizi çekimi çok güzel, tam hız devam ediyor ve kamera arkası görüntüler de geldi. Kamera arkası görüntülerden de yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum. El Turco çekimlerinin çok güzel, heyecan dolu, çok güzel kareleri geliyor arkadaşlar setimizden. Sizler için de o güzel kareleri paylaşımda bulunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere yepyeni kareleri sunmaya devam edeceğim. Umarım videomu beğendiniz. Bu videoyu da beğendinizse beğen tuşuna basmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.